Dünya sandığımızdan çok daha sessiz, çok daha karanlık ve çok daha derindir. Bugün modern şehirlerde yaşarken her şeyin kontrol altında olduğunu sanıyoruz. Ancak insanlık tarihinin sayfalarını çevirdiğimizde bize hiç anlatılmamış bir gerçek karşımıza çıkar. Bazı şehirler vardır ki onlar hiçbir zaman yavaş yavaş yok olmadı. Onlar bir gün aniden kayboldu. Kumların altına çekildiler, bir gecede sularla yutuldular, zamanın karanlığında kayboldular. Bugün bu kayboluşun peşine düşeceğiz. Yeryüzünden silinen şehirlerin izlerini süreceğiz. Geride sadece taşlar, su altındaki gölgeler ve çölün sonsuz sessizliği kaldı. Fakat bu sessizlik bize bir şey anlatmak istiyor. Eğer bu yolculuktaki gizemleri merak ediyorsan kanalıma abone olmayı unutma. Şimdi tarihin unutulmuş kapısını aralayalım. İlk durağımız Mısır kıyılarındaki efsanevi liman şehri Thonis Heracleion. Antik çağda bu şehir Akdeniz ticaretinin en büyük kapısıydı. Nil deltasının sularında yükselen dev tapınaklar, granitten oyulmuş tanrı heykelleri ve altın süslemelerle donatılmış liman yapıları burayı antik dünyanın ışıldayan merkezi haline getiriyordu. Şehrin sokakları tüccarların sesleriyle dolardı. Her gün güneş doğarken limana yüzlerce gemi girer çıkardı. Fakat bu ihtişam yüzyıllar sonra bir anda sona erdi. Depremler, yer kaymaları ve yükselen sular şehri yutarak denizin dibine doğru çekti. İnsanlar bu büyük limanın kaybolduğunu fark ettiğinde artık çok geçti. Şehir tamamen suyun altındaydı. Yüzyıllar boyunca bu kayıp şehir efsaneler arasında dolaştı. Haritalarda adı vardı fakat kimse izini bulamıyordu. Bazı tarihçiler şehrin bir hayal olduğunu düşündü. Ta ki bin dokuz yüz doksan dokuz yılında dalgıç ekipleri denizin altında dev bir heykelin eline çarparak durana kadar. Bu keşif tarihin seyrini değiştirdi. Suyun altında yatan heykellerin boyu birkaç metreyi buluyordu. Tapınak kapıları hala ayakta duruyordu. Sanki birileri bu şehri zamanın dondurulmuş bir anında saklamış gibiydi. Bugün dalgıçlar suyun altındaki sokakları gezebiliyor. Her adım attıklarında kumların içinden dev taşlar çıkıyor. Granit duvarların üzerinde hala eski yazıtlar duruyor. Suyun içindeki bu sessizlik başka hiçbir yerde yok. Bu sessizlik insana bir zamanlar burada yüz binlerce insanın yaşadığını hatırlatıyor. Fakat şehrin nasıl battığı hala tam olarak çözülebilmiş değil. Bazı bilim insanları büyük bir deprem dalgasının şehri bir anda çökerttiğini düşünüyor. Diğerleri ise Nil deltası altındaki yumuşak zeminin şehri yavaş yavaş suya doğru çektiğini söylüyor. Ama kesin olan bir şey var. Thonis Heracleion bugün denizin altındaki en büyük şehirlerden biri olarak sessizce bekliyor.
Şimdi kumların arasına gömülen başka bir şehre gidiyoruz. Çölün ortasında parlayan bir efsane. Ona Çölün Atlantisi dendi. Bu şehrin adı Ubar. Arabistan'ın kum fırtınalarıyla ünlü bölgesinde yüzyıllardır anlatılan bir hikaye vardı. Çölde bir ticaret şehri, değerli baharatların, tütsülerin ve altının merkez noktası. Bu şehir o kadar zengin ve güçlüydü ki çölün sert doğasına bile meydan okuyordu. Fakat bir gün şehir aniden kayboldu. İnsanlar bunun ilahi bir ceza olduğunu söyledi. Gece boyunca kumların yükselip şehri içine çektiği anlatıldı. Asırlar sonra NASA tarafından yapılan uydu görüntüleri bu efsanenin hiç de boş olmadığını gösterdi. Çölde kaybolmuş eski kervan yolları görüntülendi. Bu yolların birleştiği bir noktada dev bir çökme alanı vardı. Arkeologlar bölgeye gittiğinde kumların altında taş yapılar buldu. Duvar izleri, dev su kuyuları ve çökmüş bir kule. Ubar gerçekten vardı ve bir gün aniden yok olmuştu. Çökmenin nedeni hala tartışılıyor. Bazı uzmanlara göre şehir bir yeraltı boşluğunun üzerinde inşa edilmişti. Yıllar içinde bu boşluk büyümüş ve bir gün tüm şehri içine çekmişti. Diğerleri ise çöl fırtınalarının şehrin üzerine katman katman kum yığdığını düşünüyordu. Hangisi doğru olursa olsun Ubar bugün kumların altında gizlenmiş bir kapı gibi duruyor. Çölde yürürken yüzeyin hemen altında bir zamanlar hareketli bir şehrin sokaklarının olduğunu bilmek insana tuhaf bir his veriyor. Şimdi vaktiyle Firavunların sessiz kraliyet şehri olan Tanis'e gidiyoruz. Mısır tarihindeki en gizemli şehirlerden biri. Tanis bir dönem Mısır'ın gücü ve zenginliğiyle yarışan bir başkentti. Fakat zamanla şehir terk edildi, taşları söküldü ve birçok yapı başka şehirlere taşındı. Bugün Tanis bir çölün ortasında sessizce duran harabelerle dolu. Ancak sessizliğinin altında çok büyük sırlar yatıyor. Arkeologlar Tanis kazılarında dev lahitler ve altın işlemeli mezar odaları buldu. Bu mezarlar o kadar iyi korunmuştu ki üzerlerindeki figürler binlerce yıl sonra bile canlı görünüyordu. Fakat Tanis neden terk edildi? Neden unutuldu? Neden tarihin gölgelerine çekildi? Bazı tarihçiler Nil Nehri'nin akışının değiştiğini ve şehrin stratejik önemini kaybettiğini söylüyor. Diğerleri ise siyasi çatışmaların şehri çökerttiğini düşünüyor. Ama ortada kesin bir şey var. Tanis, bir zamanlar Mısır'ın kalbinde atan büyük bir güçtü ve bugün onun sadece taşları kaldı. Şimdi sizi Pasifik Okyanusu'nun öfkeli kıyılarına götürüyorum. Burada bir zamanlar dev bir şehir vardı. Yanardağın eteklerine kurulmuştu. Toprakları verimliydi ve halkı zengin bir yaşam sürüyordu. Fakat bir gün gökyüzü karardı.
Hava sıcaklığı aniden yükseldi. Toprağın altı titremeye başladı. Birkaç dakika içinde dev bir patlama gerçekleşti. Şehir ölümcül küllerle örtüldü. İnsanlar kaçamadı. Evler kül fırtınasının altında kayboldu. Bu şehir bugün Pasifik halklarının efsanelerinde yaşıyor. Fakat bilim insanları bu şehrin kalıntılarını yavaş yavaş bulmaya başladı. Yüzlerce yıl önce yok olan bu şehir bugün küllerin altında gizlenmiş zaman kapsülleriyle dolu. Şimdi ormanların içine giriyoruz. Amazon ormanlarının derinliklerinde kaybolan şehirler gerçekten var. Uydu görüntüleri Amazon'un sık orman dokusunun altında eski yol ağlarını, geometrik şekilleri ve dev yerleşim izlerini ortaya çıkardı. Yıllar boyunca buradaki medeniyetlerin basit kabileler olduğu düşünüldü. Fakat drone görüntüleri Amazon'un bazı bölgelerinde binlerce yıl önce inşa edilmiş dev şehirlerin izlerini gösterdi. Şehrin meydanları, tapınak platformları ve duvar izleri hala toprağın altından çıkıyor. Bu şehirleri kimin kurduğu hala bilinmiyor. Bu medeniyet nereye kayboldu? Neden orman ile birlikte yok oldu? Araştırmalar devam ediyor. Şimdi Himalayalara gidiyoruz. Dağların arasında kaybolmuş bir krallık vardı. Bu krallık öyle yüksek bir bölgede kurulmuştu ki bulutlar bile şehir duvarlarının altından geçiyordu. Efsaneler bu şehrin insanların gökyüzüyle konuştuğunu anlatır. Günümüzde bu krallığın izleri hala bulunamadı. Fakat dağların arasında keşfedilen bazı dev taş duvarlar bu şehrin gerçek olabileceğini gösteriyor. Bu kayıp krallık zamanla karların altında kaybolmuş olabilir. Şimdi kuzeyin buzlu topraklarına gidiyoruz. Eskimo efsanelerinde anlatılan Thule şehri bir gün tamamen ortadan kayboldu. Evler boştu, hayvanlar terk edilmişti ve şehirde hiçbir iz kalmamıştı. Bilim insanları bunun ani bir iklim değişikliğiyle ilgili olduğunu düşünüyor. Fakat bazı araştırmacılar bu şehrin başka bir yere taşındığını iddia ediyor. Çünkü eşyalar düzenli biçimde bırakılmış halde bulundu. Bu şehir nereye gitti? Halkı nasıl bir yolculuğa çıktı? Bu sorular hala cevabını bekliyor. Gelelim denizin daha da derinliklerine. Akdeniz'in bazı bölgelerinde sonar cihazları sualtı yapıları tespit etti. Geometrik şekiller, taş dizilimleri ve dairesel platformlar. Bu yapılar yıllardır tartışılıyor. Bazıları bunun doğa olayı olduğunu söylüyor. Bazıları ise antik bir şehrin kalıntıları olduğunu düşünüyor. Araştırmalar devam ediyor. Şimdi Asya steplerine gidiyoruz. Bir zamanlar İpek Yolu'nun en önemli duraklarından biri olan dev bir şehir vardı. Bu şehir ticaretin kalbi haline gelmişti. Fakat zamanla çoraklaşan topraklar halkı göçe zorladı. Şehir terk edildi ve kum fırtınaları tarafından yutuldu. Bugün bile rüzgar kumları savurdukça şehrin duvarları kısa süreliğine gün yüzüne çıkıyor ve sonra tekrar kayboluyor. Dünyanın her köşesinde kaybolmuş şehirler var. Bazıları doğal felaketlerle yok oldu, bazıları savaşlarla, bazıları ise yavaşça terk edilerek. Ama hepsinin ortak bir noktası var. Her biri geride bir hikaye bıraktı.
Biz bu hikayeleri buldukça insanlık tarihinin görünmeyen yüzünü daha net görüyoruz. Bugünkü uzun yolculuğumuzun sonuna gelirken tek bir şey söyleyebiliriz. Şehirler kaybolur ama izleri asla tam olarak silinmez. Kumların altında, suların derinliklerinde ya da dağların arkasında olsalar bile bu şehirler bize daima bir şey anlatır. İnsanlığın nereden geldiğini, neleri başardığını ve neleri kaybettiğini. Eğer bu tür sırlarla dolu keşifleri seviyorsan kanalıma abone olmayı unutma. Haftaya başka bir gizemin kapısını birlikte aralayacağız. Kendine iyi bak, bir sonraki keşifte görüşmek üzere. Hoşça kal.